Merhaba arkadaşlar. Bugün A Y T iki bin on sekiz çıkmış limit ve süreklilik konusuyla ilgili bir sorumuzu çözeceğiz. Şimdi sorumuza baktığımızda e, e, fx fonksiyonu verilmiş, parçalı tabi. Fonksiyon gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir diyor, diyor. Buna göre a artı b toplamı kaçtır diyor. Şimdi sürekli olduğuna göre ben bu noktaları burada yerine yazabilirim. Yerine yazdığımızda on, sıfır koyduğumuzda sıfır, A çarpı sıfır sıfır oluyor. B eşittir on çıkıyor direkt. Şimdi, şimdi diğer noktamızı koyalım. üç noktasını yerine yazalım. üç noktasını yerine üç çarpı A, A'dan üç A artı B eşittir bir eksi x, üç koyduğumuzda bir eksi üçün karesi, bu da eşittir eksi ikinin karesinden dörde eşittir. üç A artı B eşittir dört. E biz B'yi on bulmuştuk. O halde yerine yazarsak üç A artı on eşittir dört. Buradan üç A eşittir eksi altı gelir. A'mız eksi iki gelir. E, A eksi iki, B'miz on. Toplarsak cevabımız sekiz.